Nisa Suresi yüz altıdan itibaren rica edeyim.
İnşallah.
İnşallah.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Ve Allah'tan bağışlanma dile. Gerçekten Allah bağışlayandır, esirgeyendir.
Hata yaptığında mümin bağışlanma dileyecek. Allah bunu beğeniyor. Allah'ın sevdiği bir tavır. Allah'ın rızasını arayan bunu yapacak. Ya Rabbi beni affet, beni bağışla diyecek.
İnşallah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allah onu bir güzellik olarak görüyor. Sonra
Kendi nefislerine ihanet edenleri savunma. Hiç şüphesiz Allah ihanette ilerlemiş günahkarı sevmez.
yani abuk subuk adam yaparsa, güzel de olsa, etkileyici de olsa, çeşitli nimetler veren bir özelliği de olsa onu savunma olmaz. Öyle münasebetsiz adamı, yanlışlık yapan adamı eleştirmek ve doğrusunu anlatmak lazım.
İnşallah.
Evet.
Onlar insanlardan gizlerler de Allah'tan gizlemezler. Oysa o, kendileri sözden plan olarak hoşnut olmayacağı şeyi geceleri düzenleyip kurarlarken onlarla beraberdir. Allah yaptıklarını kuşatandır.
Şimdi kelime kelime söyle, cümle cümle söyle bakın.
Onlar insanlardan gizlerler de Allah'tan gizlemezler.
İnsanlardan gizliyor. Kalbindekini hissettirmiyor mesela. Egoist, bencil, ters, samimiyetsiz. Ama Allah'ın bilemeyeceğini zannediyor. Halbuki yaratan Allah gayet iyi biliyor Cenab-ı Allah. Allah ondan intikam alacağını ifade etmiş oluyor. Ama insan göremeyebilir, insandan gizleyebilir ahlaksızlığını, zalimliğini, efendim, enaniyetini, kibirini, tersliğini gizleyebilir.
İnşallah.
Kendince gizleyebilir tabii ama Allah'tan gizleyemezler diyor Allah. Evet.
İnşallah. Oysa o, kendileri sözden plan olarak hoşnut olmayacağı şeyi geceleri düzenleyip kurarlarken onlarla beraberdir.
Genellikle melanet yapanlar hep geceleri planlarlar. Hep Kur'an'da buna dikkat çekilir. Gündüz değil de gece niyeyse öyle.
Evet.
Allah'ın hikmeti, bu da bir mucize. E, geceleri pislik yaparlar. Geceleri plan kurarlar Müslümanlara ve sözle. Zaten sözden diyor bak Cenab-ı Allah ayette.
Evet.
Halbuki o planın tamamı Allah'a ait olmuş oluyor zaten. Karşıtını da Allah yaratıyor. O da zannediyor ki hakikaten bir şey yapabileceğini zannediyor. Yani bağımsız yaptığını zannediyor. Allah'tan ayrı yaptığını zannediyor. Halbuki Allah'tan ayrı hiçbir şekilde yapamaz. Yani mümkün değil. Milim santim hareket edemez Allah'tan ayrı. Evet.
İnşallah. Allah yaptıklarını kuşatandır.
Kuşatan ne demek? Her şeyi biliyor. Onun yap, ne yaptığını ve ne yapacağını, konuştuğunu ve ne konuşacağını, o konuşulana nasıl karşılık vereceğini hepsini Cenab-ı Allah yaratmış durumda.
İnşallah.
Evet.
İşte siz böylesiniz. Dünya hayatında onları savundunuz.
İnsanlar bazen Münasebetsiz insanları, ters insanları, ahlaksız insanları, vicdansız insanları çıkar hasabıyla savunurlar. Ellettirmezler onu. Aman dokunma, elleme falan gibi. Yani onu hamilikle korumaya çalışırlar. Halbuki adilik yapıyorsa mutlaka üstüne gidilmesi lazım. Mutlaka uyarılması lazım. Aman şöyle olur, aman böyle olur diye bir mantık olmaz. Evet.
İnşallah. Peki kıyamet günü onları Allah'a karşı savunacak kimdir?
Ya tabii insan kurtarsa bile onu, ben, Allah benden kurtulamaz diyor öyle tipler.
İnşallah.
Ezerim diyor Allah. Mahvederim, perişan ederim diyor. Cehenneme korum diyor. Cehenneme girdiğimiz zaten mahvoldu demektir. Allah esirgesin. Onun için hani kurtardım diye sevinmek yersiz. Yani zalimi, gaddarı, egoisti, bencili, ahlaksızı mutlaka uyarmak ve onu zararsız hale getirmeye çalışmak lazım. İlimle, irfanla, akılla.
İnşallah.
Evet.
Ya da onlara vekil olacak kimdir?
Hiç kimse onu kurtaramaz. Allah diyor vekil olarak onu kurtaracak kimse de olamaz diyor. İnsan olarak da birisi çıkıp onu kurtaramaz benim elimden diyor Cenab-ı Allah. Evet.
İnşallah. Kim kötülük işler veya nefsine zulmedip sonra Allah'tan bağışlanma dilerse Allah'ı bağışlayıcı ve merhamet edici olarak bulur.
İşte dürüstçe hatasını kabul edip, ahlaksızlığını, vicdansızlığını kabul edip, itiraf edip vazgeçerse Allah diyor affederim. Allah affederse kul zaten cezalandırma hakkına sahip değil.
Elhamdülillah.
Kul zaten affetmekle mükellef. Allah'ın affetmesi mevzu bahisse, değil mi?
Tabii.
E, kul nasıl ben affetmiyorum der. İnşallah.
İnşallah.
Evet.
Kim bir günah kazanırsa o ancak kendi nefsi aleyhinde onu kazanmıştır.
Yani kendisine zarar olur diyor Cenab-ı Allah. Kendi aleyhine. Yani ona sevinmesine gerek yok. Yani bir pislik yaptığında, bir rezillik yaptığında o günah ona yapışmış oluyor. O yapışan günah ahirete gittiğinde e, defter olarak açıldığında bela ve acıyla e, karşılaşır şahıs. Yani defterin açılmasının sonucunda ızdırap ve acıyla karşılaşır. on yıl, yüz yıl, bin yıl değil. Milyonlarca yıl. Sonsuza kadar.
İnşallah.
İnşallah.
Allah bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir.
Her şeyi bilir Cenab-ı Allah. Bizim ne konuştuğumuzu da biliyor şu an. Ve hikmetle yaratıyor. Kur'an mesela bu açıklamalarda Cenab-ı Allah'ın bu ayetlerinde hep hikmet var. Kısa ve özlü. İşte bir satırda bütün konu anlaşılmış oluyor. Her şey anlaşılmış oluyor.
Elhamdülillah.
Evet.
Kim bir hata veya günah kazanır da sonra bunu bir suçsuza yüklerse, gerçekten o böyle bir yalan, yalanı ve apaçık bir günahı yüklenmiştir.
İnsana çok yalan söyleme meraklıdır. Başkasının üstüne atarlar hep. İşte falanca yaptı, feşmekanca yaptı, ben masumum, hatalı olan odur gibi kendini kurtarmaya çalışır.
Allah bunu mutlaka yakalayacağını, çünkü yaratanın kendisi olduğunu, her tarafı kuşattığı için bunu bileceğini, böyle adice oyunlarla insanların kurtulamayacağını insanlara bildiriyor Cenab-ı Allah.
İnşallah.
Mümkün değil diyor Cenab-ı Allah benden kurtulmanız. Hiçbir şekilde kurtulamazsınız. Her şeyinizi bilirim. Bir pislik, adilik yaptığınızda mutlaka o benim ilmimdedir diyor. Çünkü yaratan, bütün her şeyi yaratan Allah olduğu için onu da bilirim diyor Cenab-ı Allah. Evet.
İnşallah. Eğer Allah'ın fazlı ve rahmeti senin üzerinde olmasaydı, onlardan bir grup seni de saptırmak için tasarı kurmuştu.
Evet, o ipsiz sapsız telkinlerine, kendi ahlaksızlıklarına, kendi yanlış görüşlerine, kendi düşüncelerine peygambere de çekmeye çalışıyorlar. Haşa. Peygamber de hiçbir şekilde yanaşmıyor tabi.
Maşallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Yani biraz bize benze diyorlar.
Evet.
Halbuki iğrenç dünyalar, çok korkunç. Peygamber de şiddetle direniyor. Cenab-ı Allah'ın ona kuvvet vermesiyle. Evet.
İnşallah. Oysa onlar ancak kendi nefislerini saptırırlar ve sana hiçbir şeyle zarar veremezler.
Tabi koruyuş Allah'a ait olduğu için, koruma Allah'a ait olduğu için, kaderde korunmuş olduğu için hiçbir şeyle zarar veremezler diyor Cenab-ı Allah. Çünkü kaderinde yok zaten.
İnşallah.
Kaderinde olmayan bir şey nasıl olsun?
Elhamdülillah.
Yok kaderinde. Mesela öldürülmek yok peygamberimizin kaderinde. Şehit olmak yok.
Maşallah.
Adam uğraşıyor, ok atıyor, balta savuruyor, kılıç sallıyor ama kaderinde olmadığı için olmuyor. Hatta o işte müşrik bir şahıs Peygamber Efendimizin namaz kılarken başına dikiliyor. Ya Muhammed diyor, seni benden kim kurtaracak diyor. Peygamberimiz hiç şeklini bozmadan Allah kurtaracak diyor. <laughs>
Elhamdülillah. Maşallah.
Onu deyince adamın kolu havada kılıçla böyle donmuş gibi kalıyor. Yani o tevekkül ve o kadar o cesaretten felç oluyor Allah'ın izniyle. Yani kuvveti kalmıyor, indiremiyor kılıcı.
Elhamdülillah.
O peygamberimizin bir mucizesidir, bu gerçek bir mucizedir. Evet.
Maşallah. Oysa onlar ancak kendi nefislerini saptırırlar ve sana hiçbir şeyle zarar veremezler.
Zarar vermeleri de mümkün değil. Söyledik, kaderde olması lazım. Kaderde olmayınca mümkün değil, olmaz.
İnşallah.
Evet.
Allah sana kitabı ve hikmeti indirdi ve sana bilmediklerini öğretti.
Kitabı, hikmeti, yani Kur'an'ı öğretti. Bilmediği şeyler onlar. Onunla bütün insanlığı aydınlattı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Akıllı olmayı öğrendik Kur'an sayesinde.
Elhamdülillah.
Kur'an, akıl iç içedir. Kur'an eşittir akıl, akıl eşittir Kur'an. Saf akıldır Kur'an. Akıllı olmanın kılavuzu, yoludur. Kur'an'la insan akıllı olur. Kur'an'ın dışında mümkün değil. Zeki olabilir ama akıllı olamaz.
İnşallah.
Evet.
Allah'ın üzerinizdeki fazlı çok büyüktür.
Elhamdülillah. Verdiği nimetler, koruması çok büyük. Maşallah.
Maşallah.
Elhamdülillah.